Lan bırak. Cigarayı yıkıl da bir görmez.
Görürlerse görsünler amına koyayım. Bizle uğraşacaklarına gitsinler düşmanlarıyla uğraşsınlar. Sikeceğim böyle iş ya. Burada kala kala canım sıkıldı amına koyayım.
Ne yapak kardeş? Mahalleye düştüğümüz zaman da başımıza iş alıyor amına koyayım.
Yolumuza bakak mı lan?
Ha baba. Burada kala kala paslandık amına koyayım. Şuna baksana.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Cigara nasıl?
Ne diyor lan bu? Zehir gibi oğlum, içenin burnundan an geliyor lan namusuma.
Hep öyle dünüz fıs çıkıyor.
Yapıştır görürsün, yanına da bir kase yoğurt al, bayınca yersin ayıktırır.
Hadi lan oradan, daha baytanı görmedik oğlum.
İçince göreceksin oğlum.
Güzelliğini yap lan. Yabancı mıyız oğlum biz?
Al lan bu da benden size olsun.
Allah sağ olasın.
Lan hadi daha yavaşla, kamyon var lan. Bir saattir bitiremediniz amına koyayım lan. Özlemişim ha namusuma.
2051 2015. 2051 2015. 2051 konuşan 2015. 2051 2015.
20.15 dinlemede.
Anlaşıldı 2051. Konuşan 2015. Gonca 7 istikametinde bir trafik kazası bildirildi. İvedi bir şekilde intikal edin, tamam.
Anlaşıldı. 10-15 dakika sonra çıkış yapacağım, tamam.
Anlaşıldı 2051. Konuşan 2015. İvedi şekilde intikal edin. İvedi şekilde, tamam.
Anlaşıldı. 10 dakika sonra çıkış yapacağım, tamam.
2051. Olay acil ve trafik kazası tanıdık, tamam.
Anlaşıldı. Biraz zor durumdayım. 10 dakika çıkış yapıyorum, tamam.
2051. İvedi bir şekilde intikal edin. Tanıdıklardan birisi. Derhal çıkış yapın. Beklemeyin, tamam.
Anlaşıldı 20.15. Konuşan 20.51. Tuvaletteyim. Galip Ömer Tevfik'i yıkar yıkamaz çıkış yapacağım. Tamam.
20-51 anlaşılmadı.
Anlaşıldı. Tuvaletteyim. İshal oldum. Götü yıkayıp çıkacağım. Tamam. Anlaşıldı mı? Tamam.
Sokaklara suikast, kabinlere hype. Aight. Diyor bana hızlı ol, sigara yak. Mike. Çektiğin kliplerin hepsi de arrak. Bir yanda Usame, bir yanda barrak. 2.70'lik devirdik. Light. Makine Zulu'da tag life for life. Silver, purple, orange, white. Paranoyak manyak, mikrofonu bırak. Allah bir de underground valla. Flow number one zarlar. Altın saat koldan çıkar soyulcan. Donuna kadar bu işlerin sonu. Nereye kadar satanistleri aslanlara at. 5 dakikaya oradayım dedim, neden arıyorsun her yarım saat? Parayı bulunca alırsın kendine yeni bir hat, yeni bir kat. Kime göre neye göre Türkçe rap'e üstad. Senin gibi götlere her şey müstak. Rap yapma pavyonlara karı sat. Menajer gavat haber WhatsApp. Çakalı fırsat bu fırsat. Seni sarımsaklasak da bu bıçaklasak. Kanlı torba bağırsak, hastaneden ambulans çağırsak. Son ses müzik dinle sağırsan, nakaratla bir başına kalırsan. O yüzden ayıkla, ayıkla, ayıkla. Benim sözleri geceleri sayıkla, sayıkla. Yunanistan'a kaçtınız bir anda kayıkla. Bir gençlik kayıp lan, harbiden ayıp lan.
Öyle üçe beşe bakamam. Gelir gider bir gün paralar. Öyle atar gider bana bak. Beni bilir bir tek yaradan. Öyle üçe beşe bakamam. Gelir gider bir gün paralar. Öyle atar gider bana bak.